Çocuklar, İngilizce dersimizde fruit temamızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama önce bir kısa tekrar yapalım. Fruit meyve demekti çocuklar. Şimdi bazı meyvelerimizi öğrenmiştik. Benle beraber tekrar edin bakalım. Ardıma tekrar edin. Apple, banana, orange, cherry, grapes, lemon, peach, melon and strawberry. Buradaki meyvelerimizi siz evde eminim ki ezberlediniz, çalıştınız. Geçen dersimizde bununla ilgili şarkımızı da dinlemiştik. Ve üçüncü etkinliği de yapmıştık. Ve geldik şimdi sayfa, kaçıncı sayfadayız? 123. sayfadayız. Listen and follow, yani dinle ve takip et demiş. 1, 2 ve 3 numaralı resimlerimiz var. Gördüğünüz gibi meyveler çocukların ellerinde. Meyve tabağından alıp birbirlerine sanırım bir şeyler soracaklar. Ve en sonunda yine köpeğimizin bir cevabı olacak. Bakalım ne konuşacaklar bu çocuklar.
Page 123. 4. Listen and follow.
Do you like peaches, Lily? Yes, I do. Yummy. Do you like grapes? No, I don't. I like apples. Do you like lemons, Rocky? I think no.
Evet, şimdi tekrar dinleyeceğiz çocuklar. Bu bizim geçen ünitelerimizde öğrendiğimiz bir diyalog aslında. Tekrar dinleyelim.
Page 123. 4. Listen and follow.
Do you like peaches, Lily?
Ne sordu burada çocuklar? Do you like peaches, Lily? Do you like? Neydi do you like? Bir şeyi sevip sevmediğimizi sorduğumuz zaman kullandığımız soru kalıbıydı değil mi İngilizce'de? Do you like? Do you like peaches, Lily dedi. Yani sen şeftaliyi sever misin Lily dedi. Şimdi zaten burada kalpler gözüküyor herhalde. Seviyor Lily. Cevabını dinleyelim.
Yes, I do. Yummy. Do you like
Evet çocuklar, biz eğer bir şey seviyorsak do you like, işte burada peaches dediği için do you like peaches Lily dedi. Eğer cevabımız evet olacaksa ne diyorduk? Yes, I do diyorduk. Lily de öyle cevap verdi. Şimdi 2 numaralı kısımda bu sefer Lily soruyor.
grapes?
Bak.
No, I do. Yummy. Do you like grapes?
Şimdi 2'ye geçtik.
Do you like grapes dedi. Sen üzümü sever misin diye sordu. Şimdi çocuğun cevabına bakalım.
No, I don't. I
Evet, no I don't dedi. Yani sevmiyormuş, üzümü sevmiyormuş.
like apples.
I like apples dedi. Ben elma. Devam ediyoruz.
Do you like lemons, Rocky? I think no.
Evet diyor ona sonuncu kısımda da 3 numarada diyor ki do you like lemon diye Rocky'ye soruyorlar. O da hav hav yapıyor. I think yes, yani evet dediğini düşünüyoruz deyip gülüyorlar. Evet, bu dördüncü etkinlikteki dinleme çalışması da bu şekildeydi. Kaydırmak zorunda kaldım çocuklar, kusuruma bakmayın. Ve beşinci kısımda listen and act out the dialogue demiş. Şimdi bir diyalog dinleyeceğiz ve bunun benzerini sizin kendinizin yapmasını istiyor. Şimdi bakalım 73. Diyalog.
5. Listen and act out the dialogue.
Do you like oranges?
Yes, I do.
Do you like apples?
No, I don't.
Devam var mı? Evet, devamı bu kadarmış. Bu diyaloğun aynısını canlandırmanızı istiyorlar. Sınıfta olsaydık ben size bunu canlandırırdım çocuklar. Hatta meyve de getirttirirdim. Böyle beraber meyvelerle alakalı güzelce bir çalışma yapardık. Ama bu bizim için olumsuz olarak gözükmesin. Bunu siz evde çok daha güzelini yapabilirsiniz. Şimdi diyaloğu tekrar dinleyelim ve bu diyaloğu evde tekrardan canlandırın. Karşınızda bu sefer sınıf arkadaşınız olmayacak ama anneniz olacak veya ablanız, abiniz olacak. Beraber bu diyaloğu şimdi tekrar açıyorum. Canlandırın çocuklar.
5. Listen and act out the dialogue.
Do you like oranges?
Yes, I do.
Evet, burada soruyor. Do you like orange juice? Yani portakal suyu sever misin? Çocuk diyor ki yes I do. Şimdi ikinci resime geçiyoruz.
Do you like apples?
No, I don't.
Evet, ikinci resim zaten belli. Do you like apples diye sordu bu sefer. O da no I don't diyor. Burada bakın çeşitli meyveler de var. Siz portakal ve elma ile bu diyaloğu canlandırın.
Hatta değişik meyveler varsa bunu İngilizce olarak birbirinize sorun. Cevabını nasıl seviyorsunuz artık, yes mi, no mu, yes I do, no I don't, artık sevdiğiniz meyvelere göre cevaplayın. Böylelikle pratik yapmış olursunuz çocuklar. İngilizce olarak meyveleri. Ve geldik 6. yine dinleme, bu ünitede bayağı bir dinleme çalışması var sanırım. Listen, tick and cross. Dinleyeceğiz ve ona göre tik veya çarpı atacağız. Sevdiklerini sanırım tik atacağız ya da sevmediklerini çarpı atacağız. Ben de sizle beraber açıkçası dinleyeceğim. Hemen açalım. Bakalım neymiş.
Page 124. 6. Listen, tick and cross.
I like melons. I don't like bananas. I like cherries. I don't like oranges.
Evet, anladım. Hem bir sevdiğini söylüyor meyvelerden, bir sevmediğini söylüyor meyvelerden çocuklar. Şimdi tekrar birinciyi tekrar dinleyelim. Sevdiğine tik atacağız, sevmediğine çarpı atacağız.
I don't like oranges.
Başlayalım bir saniye.
I don't like banana. I like melons.
I like melons diyor. Melon neydi? Kavun. O zaman tik atıyoruz.
I don't like bananas.
I don't like bananas. Yani muzları sevmiyormuş. O zaman çarpı. Şimdi 2 numaraya kıza geçtik.
I like cherries.
I like cherries. Yani kirazları seviyormuş.
I don't like oranges.
I don't like oranges. Yani portakal suyunu ve portakalları tabii ki sevmiyormuş. Çarpı attık. Şimdi üçüncü çocuğa geldik. Burada kız çocuğu.
I like peaches. I
I like peaches. Yani peach neydi? Şeftali. Şeftaliyi seviyormuş, şeftalileri.
don't like grapes.
I don't like grapes. Üzümleri sevmezmiş. Üzümleri sevmiyorum dedi. Ve dördüncüsü.
I like apples. I don't like lemons.
I like apples. I don't like lemons. Evet, bu şekilde dinleme çalışması. I like, I don't like. I like sevmek, I don't like sevmemek anlamına geliyor çocuklar. Ona göre siz çalışmayı benimle birlikte yapacaksınız. Ben şimdi burayı siliyorum tabii ki. Ekranım tek. Sildim. Evet. Geldik Yedinci etkinliğe. Oo, yine bir dinleme çalışması. Ve listen, write and draw, then color. Dinleyeceğiz, yazacağız ve çizeceğiz. Ardından da boyayacağız. Bakın burada 3 tane dinle, çiz. Sonra boya diyor. Ya bu yazmak galiba, bu boyamak, bu da dinlemek. 3 etkinlik birden aynı şey üzerinde. Peki nereye yazacağız? İşte buraya yazacağız. I like. Çocukların söylediklerini. Bu çocuğun söylediklerini buraya yazacağız, buraya çizeceğiz. Bu kızın söylediklerini buraya yazacağız, buraya çizeceğiz. Şimdi dinleyelim bakalım. Açalım. Evet, hazırız. Önce erkek çocuğunu dinleyeceğiz çocuklar.
7. Listen, write and draw. Then color.
I like apples and bananas. I like grapes and lemons.
Evet. Şimdi bir daha dinleyelim. Şuradan biraz geri alalım.
I like apples and bananas.
Evet, I like apples and bananas. I like apples. Kalemimi yazmıyor çocuklar, hep unutuyorum. Apples. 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 Ve bananas. Banana yazacağız çocuklar. Peki ne anlama geliyor? Apple, elma, banana, muz. Demek ki bu çocuk apple, elma ve muzları seviyormuş. Peki buraya ne çizeceksiniz? Elma ve muz çizeceksiniz. Bunu artık ben çizmeyeyim. Buraya elma ve muz çizeceksiniz. Güzelce boyayacaksınız. Bu çocuğun baloncuğunda. Şimdi kız çocuğunu dinleyelim.
I like grapes and lemons.
Evet, I like grapes. Grapes. Grapes neydi çocuklar? Üzüm. And lemons. Neyi seviyormuş? Limonları seviyormuş. Grapes and lemons. İki tane sevdiği şeyi söyledi. Aralarına da and koydu. And ve demek. Ben üzümleri ve limonları severim diyor burada. Bu çocuk da ben elmaları ve muzları severim diyor. Şimdi bu kız üzüm ve limonları sevdiği için bu baloncuğa da ne yapacaksınız? Üzüm ve limon çizeceksiniz ve güzelce boyayacaksınız. Bu etkinliği de böylelikle yapmış olduk. Bunun altında bir etkinlik var çocuklar hemen. Pardon. Onu da söyleyeyim ben size nasıl yapacağınızı. Ne söylediğini daha doğrusu sizden istiyorum.
Now say the fruit you like. Siz de diyor söyleyin hangi meyveyi seversiniz. Nasıl yazacaksınız? Buraya siz kendiniz yazın. Ben kalıbı yazıyorum. I like, I like, I like. Artık buraya hangi meyveyi seviyorsanız onu yazın çocuklar. Artık o size kalmış bir şey. Kalıbınız I like. Sevdiğinizi sorduğu için. Sevmediğinizi sorsaydı I don't like diye başlayacaktık. I like nokta nokta nokta. Buraya sevdiğiniz meyveyi yazarsınız çocuklar. Ona göre yapın siz. Mesela ben olsam hangi meyveyi söylerdim? I like apple. Elmaları severim mesela ben. I like apple derdim. Görüyorsunuz bayağı bir dinleme çalışması var çocuklar. Bu ünitede bayağı var. Şimdi buradaki çalışmada sanırım yine böyle yüz tamamlama. Artık seviyorsa gülen yüz yapacağız. Sevmiyorsa üzgün yüz yapacağız. I like ve I don't like ile ilgili bir çalışma. Bunu da tamamlayalım.
Page 125. 8. Listen and complete the faces.
I like bananas and melons.
I like bananas and melons. I like bananas and melons. I like bananas and melons.
But I don't like peaches.
I don't like peaches. I don't like. Sevmiyormuş. I don't like peaches. I like bananas and melons. Muz ve kavunu seviyormuş. I don't like peaches. Yani şeftaliyi sevmiyormuş. Buna göre suratları tamamladık. Şimdi geldik diğer çocuğa.
I like apples and oranges.
I like apples and oranges. I like apples and oranges.
But I don't like grapes.
I don't like grapes. I don't like. I don't like. I don't like grapes. Elma ve portakalları seviyormuş ama üzümleri sevmiyormuş. Bunu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz çocuklar. Çok kolay ve güzel etkinlikler bence. Ve önceden bildiğimiz bir konunun tekrarı gibi I like, I don't like. Hem meyveleri öğreniyoruz hem konu tekrar yapıyoruz. Ne kadar güzel değil mi?
Evet ve son etkinliğimiz olsun çocuklar. Bayağı bir dinleme çalışması varmış. Ne diyor bakalım burada? Listen and repeat. Yani söylediklerini biz tekrar edecekmişiz. Evet.
9. Listen and repeat.
Cut the melon.
Cut the melon. Kavunu kes. Cut the melon. Cut'ı biliyoruz değil mi çocuklar? Kesmekte.
Give the banana.
Give the banana. Give. Vermek. Yeni bir kelime öğrendik. Give. Give the banana.
Eat the apple.
Eat apple. Yiyor bakın. Eat yemek.
Color the lemon.
Color the lemon. Color'ı da biliyoruz biz. Color boyamaktı. Color the lemon. Şimdi tekrardan dinleyeceğiz.
Give the banana. Cut the melon.
Cut the melon.
Give the banana.
Give the banana.
Eat the apple.
Eat the apple.
Color the lemon.
Color the lemon. Evet. Tekrar ettiniz mi çocuklar? Bir daha tekrar edelim. Katılamayanlar varsa benimle beraber tekrar edin arkasından.
The banana. Give the banana.
Give the banana.
Eat the apple.
Eat the apple.
Color the lemon.
Color the lemon. Cut the melon. Baştakini atladık. Cut the melon. Cut, kesmek. Give, vermek. Eat, yemek. Color, boyamak. Bu yeni öğrendiğimiz color ve cut'ı biliyorduk zaten çocuklar. Give şu şekilde yazılıyor. Give. Yeni bir kelime öğrendik. Give. Eat de bu şekilde yazılıyor. Give, vermek. Siz de böyle yazın çocuklar. Kitabınızın üzerine olur mu? Eat, yemek. Bir şeyi yemek. Bunları da yazalım isterseniz hatır olsun. Cut, kesmek ve color neydi? Boyamak.
Bakın, yeni kelimeler öğrendik. Cut, give, eat, color. Bunları da öğrenmiş olduk. Ve bununla ilgili sizden yine bir evde yapmanız gereken bir çalışma olacak çocuklar. Konuşma çalışması. Ne istiyor? Sınıfta olsak sınıfta beraber yapardık. Çünkü burada friends, yani arkadaşınızla yapın diyor ama maalesef böyle bir şansımız yok. Ama bunu da yapmasak da olmasın. Geride kalmayın isterim her zaman İngilizceden. Now tell your friends to do things and act out the dialogue. Diyor ki arkadaşlarınla, senin arkadaşlarınla buna benzer bir diyalog yapın diyor. Siz de buna benzer bu cümleleri söyleyerek başka meyveler, kelimeleri de kullanabilirsiniz. Yani şu an kavun bulamazsınız tabii ki. Portakal olur, elma olur. Siz söyleyin ya da anneniz babanız söylesin, siz onu yapın. Mesela cut the apple desin, elmayı kesin. Veya siz söyleyin, o kessin. Give the banana deyin. Muz versin. İşte eat the apple, elma ye desin, siz yiyin veya yedirin. İşte color the lemon, color the grapes desin, bir şeyi renklendirin. Hani size böyle diyalog örnekleriyle kelimeleri öğretsinler çocuklar. Siz de karşı tarafta söyleyin ki siz de öğrenin. Ne kadar çok konuşma çalışması yaparsanız İngilizce'de o kadar çok kelimeler zihninizde yer eder. Sakın ihmal etmeyin çocuklar. Hepinizi öpüyorum. Şimdilik bu kadar çalışalım kitabımızdan. Gayet de güzel sayfaları ilerlettik. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.